Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 1299 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmaya çalışacağız. Daha Osmanlı ilk dönemlerindeyiz. Ve beyliğimiz başlasın. Ekonomimiz berbat başladık ama olsun. Yine de gücümüz var. İlk başta vergilere 10 verelim. Parayı önemseyeceğiz. Araştırmaya 10 vereceğim. Bunu ben bir seri haline getireceğim. Bu serinin ismi Age of History 2 İmkansızlar serisi olacak. Nüfus artışında 5 puan verelim. Yönetime 5 verelim. Orduyu daha ucuza basabilmek için ona 5 verelim. Vergi gelirine biraz daha arttıralım, 15 olsun. Üretim gelirinde 10 verelim. Ekonomi büyümesinde kalan puanlarımızı verelim. Tamamdır. Şimdi bizim bu ekonomi düzeltmemiz için araştırmaya biraz para harcayacağız. Anadolu Selçuklusu'nun yıkıldığı dönemlerde kurulan bir devletiz. İşte böylece de direnmeye çalışacağız. Önümüzde bir sürü devlet oluyor. Var yani. Sınırımızın bulunduğu Bizans İmparatorluğu var. Bizanslılarla şimdilik ilişkilerimi geliştireceğim. Şu harcamalarımız bitmiş mi? Ver. Ver fulle. Araştırmaya devam ediyoruz. Paramız düşecek. Bu para artı olacak. İlk başta devletlerimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Aha. Bizans. Bizans sakin. Heh. Ekonomimiz zarar görecekti ve güçsüz devletiz zaten. Biraz ordu basalım çünkü ordumuz gitti. O ekonomi elinde sonunda düzelecek. Evet.
Araştırma bitmiş. Ticaret talebi var. Olmaz. Maalesef. Beni Bizanslılarla yine bir olaya sürüklemeyin. Herkes mi Bizans'a düşman? Ben size bunu cevap vermeyeceğim. Çünkü Bizanslılara karşı koalisyon kuramam. Tamam, araştırmaya verdiğimiz yatırımlar bitmiş. Mallara paramızı geri ödeyelim. Ankara'ya saldırıyorum ve ardından buna da saldırıyorum. İsmini ne bileyim ben ismini. Bursa'yı fethedeceğim. İlk hedeflerimizden birisi arkadaşlar. Şimdi bu orduyu buraya getir. Al bunu. Buraya da al. Bu arada ben bunu modla oynuyorum. Age of History 2. Kullandığım mod Eren Ceylan modu. Eren Ceylan kanalına bakıp ulaşabilirsiniz moda da. Oo! Sırbistan'la Bizans savaşta. Bundan avantaj çıkarabilirim. Savaşı Sırbistan kazanırsa işler değişir o zaman Bizans. Biz o sırada Karasuullar Beyliği'ne saldıralım. Bursa bizim en büyük hedefimiz demiştik. Bursa'yı başarılı şekilde aldık ama orada küçük bir aksaklık yaşadık. Tamam. Tamam, geri çek oradaki ordularımızı. Aksaray'ı da alalım. Aksaray'ımız da başarılı oldu. Evet. He. Aslında böyle bir beylik olabilir. Tazminat isteyelim. Yapacak çaremiz yok. Tazminat aldık.
Ekonomimiz düzeldi. Ekonomi düşüyor. Orduyu tahsis edeceğiz. Orduyu dağıt. Ve yine orduya dağıtalım. Ah, kabul ediyorum. Bizanslılarla ilişkiyi yine iyi tutacağım. Sırplılar yenecek gibi. Sırplılar yenerse Bizans'ı iyi işler iyi olmayacak. Efak Macaristan'a vasal ve büyük bir Bulgar var. Haydi bakalım. O zaman sıkıntı. Turlarımıza geçelim. Hangi devletse barışalım? Ha, Kıbrıs'mış. Kıbrıs savaş açmış da her neyse. Şimdi Bizans yeniliyor. Anlaşmayı erken bitirmemiz lazım. İlişkilerimiz iyi gidiyor. Şu anda iyi ilişkilere sahibiz. Bizans nasıl yeniliyor? Bakalım, bir sıralamaya bakalım. Bizans nerede? Bizans 34. Sırbistan nerede? O 25. Sırplıların yenmesi doğal bir şey. Kendi dengemize baktığımızda Bizans'ın ekonomisi düşük. Ekonomi harbi de Bizans'ınki düşük. Bizans kaybeder yani. Yani biz Osmanlı olarak da böyle kaldık. Sırbistan karşı hızlı davranmalıyız. Bugünlük amacımız ekonomiyi büyütmek oldu. Çünkü ekonomimiz iyi bir ekonomiye sahip değil. Asimileri yapalım. Asimilasyonlarımızı. İsyanla misyanla uğraşmayalım. Bu bölümlük sadece biraz ülkeye odaklı gittik. Yani çok büyük fetihler yapmadık.
Tabi bir dahaki bölümümüzde Sohur ya isimleri neden bu kadar saçma? Her neyse, bunu sorgulamayalım. Bir dahaki bölümde buna saldıracağız. Buna saldıracağız. Aydınoğulları Beyliği'ne saldıracağız. Ve Hatimoğulları'na Teke'ye saldıracağız. Eğer gücümüz yeterse Karamanoğulları Beyliği'ne saldıracağız. Buna saldıracağız. Oradan da Ramazanoğlu Beyliği'ne. Dulkadir'e daha sonra gireceğiz. Ertme Beyliği bizden güçlü müymüş onu inceleyelim. 17.000'lik ekonomisi var. Bizim ise 14.000 ekonomimiz var. Ekonomiyi yükseltmek lazım. İşte böyle bir sınırlarımız var. Başkentimi Bursa yapabiliyor muyum? Bursa. Başkenti taşı. İyi, yeni başkentimiz Eskişehir'den Bursa oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bize ve Osmanlı Beyliğimize. Bizim ismimiz Osmanlı İmparatorluğu değil, onu söyleyeyim. Beyliği yapacağım. Çünkü biz Osmanlı Beyliğiyiz. Yumuşak G olmadığından dolayı öyle yazılı. Biz imparatorluk değiliz. İmparatorluk olmak için daha İstanbul'u fethedeceğiz. Yani biz böyleyiz. Bu bölümlük bu kadar yeterliydi. Bugünlük görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Videoyu beğendiyseniz like atın ve kanalda abone olmayı sakınlıkla unutmayınız. Bildirim çanına basınız. Eren Ceylan'ın ve Kerem Yılmaz'ın kanallarına göz atınız. Kuzenim Efsanevi Kaan'ın kanalında uğramayı sakınlıkla unutmayınız. Bye.